Merhabalar, ben geldim. Hoş geldik birbirimize. Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Az önce Dolunay Şifa Atölye çalışmasından çıktım. Ayağımın tozuyla size geldim ve çok teşekkür ediyorum. Tıklım tıklım doluydu. O güzel pozitif yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlerle birlikte çok keyif aldım. Muhteşem bir meditatif enerji çalışmaları yaptık. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Biraz şaftım kaymış olabilir, kusuruma bağışlayın. <laughs> Çok güzeldi. Ya bir saat sürüyor diyoruz ama 1,5 saati geçiyor. O yüzden çok kaliteli bir çalışma oldu. Tekrar teşekkür ediyorum. O yoğun ilginiz için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi güzel arkadaşlarım. Ne anlatacağım? Cuma'yı anlatacağım. <laughs> Ay aklım gitti. <laughs> Cuma'yı anlatacağım sizlere. Bakalım Cuma'nın enerjisinde bizleri ne bekliyormuş. Ama geçmeden önce bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonuna tıklarsanız ve o güzel pozitif yorumlarını da benden esirgemezseniz çok teşekkür ediyorum. Azıcık da olsa küçük bir şey yazsanız yeter. Ne güzel işte. Ben de keyif alıyorum. O güzel pozitif yorumlarınızı paylaştığımda, hikayemde, Instagram hikayemde paylaştığımı bilmenizi istiyorum güzel arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım bugünün enerjisinde neler varmış sembollerinde. 7 Nisan Cuma'dan bahsediyoruz. 7 Nisan Cuma'nın enerjisinde Ay Akrep temasına giriyoruz. Birincisi Ay Akrep'te huzurlu değildir. Keyfi yerinde değildir. Demek ki ben biraz huzursuz olabileceğim bazı konularım olacak. Bunlar cepte. Şimdi hangi konuda huzursuz olacağım? Bir kere akrep teması bana meditatif enerjileri gösterir, inzivayı gösterir. Buralarla ilgilenirsem o en gergin kısmını hafifletebilirim. Veya bakın akrep temasıyla kripto gibi konularla ilgili biraz sıkıntılı konuları gösterebilir. Çünkü karşıda sert açılar alıyor. Bunun dışında ölüm konuları, vefat konuları, miras konuları varsa gündeminizde sağlık, ameliyat, cerrahi konular gündeme gelebilir ve bunlar biraz stresli gündemler yaşanabilir. Partnerinizin işte parası, işte ortağınızın parası gibi konular biraz yorucu olabilir. Banka, kredi, nafaka, miras, tazminat gibi konularda biraz böyle takılı kaldığınız yorucu gündemler söz konusu olabilir. Yani cumamız kötü mü geçecek, haftayı kötü mü bitireceğiz gibi düşünebilirsiniz. Hayır, sadece var olan bu konu artık gündeme gelmiştir. Bununla ilgili bir durum yaşayacaksın. Ama çözüme gitmesi gereken konuda da biraz sana sert açılar vererek burayı toparlamanı isteyecek. Fakat burada resmi makamlarla alakalı güzel destekler var. Veya sonlandırmalarla ilgili güzel destekler var. Burayla ilgili bir şeyi tamamlamanı sağlayacak. Bir de sanki bakın ne gördüm. Bu gayrimenkul konuları, Bunların fiyatları, bunlarla ilgili sanki böyle bir restler çekilecek. Konuşmalar yapılıyor. Bunlar masaya yatırılmış. Fahiş fiyatlar var ya, bunlar masaya yatırılmış. O devlet makamından destek alınıyor. Hani Mars yengeçte zaten zararda. Buradaki sıkıntının, halkın sıkıntı yaşamasıyla ilgili konular gündeme, masaya getirilmiş. Bunlarla ilgili Hades var. Bakın hapis cezaları. Ciddi anlamda yanlış yapıldığına dair halkın adına güzel destekler veriyor bu semboller. Şimdi bunun dışında bakalım neler varmış. Plüton'dan bir sert açımız var. Belli ki bir bağımsızlık konusunda isyan ettiğin bir durum yaşayacaksın. Kendi özgürlüğünü, kendi gücünü, kendi hedeflerinle alakalı biraz böyle bir şey yapmak isteyeceksin. Ve bunu yaparken zorlandığın konular söz konusu olabilir. Ve bunu ama yapabileceğini de gösteriyor buradaki semboller. Şimdi bunun dışında sanki sağlık asteroidi bir sonraki güne açı yapıyor. Yani cumartesi sağlıkla ilgili bir konu verecek ama cumadan da hissedeceğine göre demek ki sağlık temaları, az önce yorum yapmıştım ya sağlıkla ilgili. Oradan da bir destek görünce baldır bölgesi, bacak bölgesi, rahim bölgesi, cinsel konular, cinsel yolla buluşan, ay dilim mi sürçüyor yoksa konuşamıyor muyum? Cinsel yolla bulaşan, buluşmaz ya, bulaşır. Bulaşan hastalıklarla ilgili <laughs> gündem verecek. Vallahi gecenin kaçı olmuş ya. Bakmayın böyle şıkır şıkır olduğuma. Vallahi gecenin bir yarısı. Bununla ilgili gündemler verecektir. Bir de bakın ne gördüm. 369. Oh, bir de buradan sert açı. Kalp konuları ile ilgili hassas durumlar. Çocuk konuları ile ilgili hassas konular. Riskli yatırımlarla ilgili hassas konular. Sanki böyle haftayı borsa piyasası kötü kapatacak. Bir böyle bir zorlayıcı bir şey var. Ve kadın figürü ve çocuklarla ilgili konularda öfkelenmeler var. Bir şey yoracak seni, bir şey strese dönüştürecek. Lütfen çok dikkat etmeni öneriyorum. Ve burada nereye açı yapar bu? 30, 60. Yani bir sabah kalkmak ne kadar zor dediğim bir günde yaşayabilirsin. Sanki böyle sabahın erken saatinde bir yere mi gitmen gerekecek? Ne zaman? Cumartesi sabah. Erken mi bir yere gitmen gerekecek? Erken kalkmak zorunda kalacaksın. Bir şey olacak. Yani bir şey tetikleyecek seni ve yorgunluk var burada. Ama öyle bir hamleyle Sanki kaderimi kimsenin eline bırakmak istemiyorum cümlesini kuracaksın. Cuma günü. Ben az önce cumartesi sabahım dedim. Cuma sabahı. Kaderimi kimsenin eline bırakmak istemiyorum sembolü çalıştığında ben şunu gözlemlemişimdir. Haberin olsun güzel arkadaşım. Sanki bir konu senin hoşuna gitmiyor ve öyle yapmak istemiyorsun. Ama sanki öyle yapılması gereken de ortama maruz bırakılıyorsun. Tam da o durumda bu sembolün çalıştığını görüyorum ve şu an o geldiğine göre böyle bir ortama maruz kalacaksın ve rest çekeceksin. Zaten Plüton'dan bir sert açı vardı. Özgürlüğüm, bağımsızlığım. Hani hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım açıları var burada. Şimdi bunu güzel tatlı anlatıyoruz da bunu bir de yaşamak var. Yani ben Cuma'yı biraz stresli gördüm. Zaten dolunay geçti rahatladık derken bir stres var orada. Peki ne yaparsam ben bu stresi daha aza indirebilirim? Belli ki çocuk konusu, sevgili konusu, riskli yatırımlarla ilgili alan sert açıdaysa burayla ilgili çok da kendini yoracak olayların içine girme. Belli ki stres var burada. Bir şey yapılması gerekiyorsa kenardan yap, kalk kaç. Bir de rest çekiyorsun orada. Sanki böyle sen bu hafta belli yani bu hafta yarınlık bir şey değil bu. Böyle bir hedef koyuyorsun kendine ve o hedefle ilgili yeni bir enerjiye geçeceksin. Yeni enerji dediğimiz yeni bir fikirler, yeni oluşum sürecine geçiyorsun. Para konuları ve sağlık konuları biraz etkiliyor belli. Şimdi gelelim diğer bir harita modelinden. Bu ekranda bana Panacea asteroidi devrede, yani bu da sağlıkla ilgili konuyu gösteriyor. Belli ki şifalanmak istiyor ruhun. Yani bir şeyi iyileştirmek istiyor. Yani bedenin, ruhun bunun için çaba harcıyor. Ve daha çok böyle parayla ilgili gibi geldi bana. Biraz böyle ne söyleyeceğim? Kalp hastalıkları, tansiyon, varisle ilgili konuları olan kişiler. Buralar biraz tetiklenebilir. Mide konuları, meme, mide, reflü, gastrit, bu tarz konular, rahim, rahim bölgesi, cinsel konular, cinsel bölgeyle ilgili konular biraz zorlayıcı olabilir. Bir de sanki biriyle bir birliktelik var da ya da bir birliktelik, bu bir işbirliği olur, ticaret birliği olabilir, seyahat birlikteliği olabilir, ilişki birlikteliği olabilir, her neyse hukuksal bir konuda olabilir, bir dava arkadaşında olabilir.
Bu burada aklım almıyor niye böyle oluyor dediğin hiç hoşuna gitmeyen bir olay yaşayacaksın. Ama buradaki sembolü şöyle tarif edeyim. Eğer ki sen bu konuyu niye öyle oluyor değil de demek öyle olması gerekiyormuş. Şu mimik hareketini ve şu düşünceyi yarın, bu ben şimdi Cuma'yı anlatıyorum. Cuma günü bunu yaparsan, hatta Cuma cumartesi bu enerjide olursan oradaki problemin büyümemesini ve çözülmesini işte öyle sağlayacaksın. Normalde niye böyle oluyor diye üstüne gideriz ya. Cuma günü bunun üstüne gitmek yasak. Hemen çözülecek. Gerçekten hani tabii olayın şiddetine bağlı olarak ne kadar sürede çözülür o ayrı konu ama bu durumu yaşatmazsan kendini hemen çözeceğini bilmeni istiyorum. Ve zaten ay düğümleriyle kavuşmaya başlıyor. Bu da yaşadığın olaylar çok dönüm noktaları olduğunu, çok kadersel olduğunu görebilirsin. Bir de geçmişte düşündüğün konular daha çok gündeme gelecek ve hedefini ileriye yöneltmeni istiyorum. Biraz böyle nostaljik konular söz konusu olabilir mesela. Cuma günü. Bunu perşembe akşamından da yaşayabiliriz. Mesela ne olabilir? İşte arkadaşların vardı, çevren vardı, ortamın vardı, sağlıkla ilgili geçmişteki bir konu önüne gelebilir. Geçmişteki bir arkadaşınla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Sosyal medya ile ilgili bir konu gündeme gelebilir. Parayla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Ya da bir seyahatle ilgili bir konu gündemine gelebilir. Ama bu sanki böyle yeni bir şey değil Cuma günü yaşadığın şey. Hep böyle geçmişteki bir irtibat. Daha böyle nostaljik takılmanı sağlayan durumlar olacağını gösteriyor. Nostalji sözcüğü de varsa muhtemelen Cuma günü Türk filmleri, eski Türk filmleri çok ön planda olacaktır. Ya da eskide kalmış bir konu yad edilmek için gündeme gelecektir gibi gibi. Bir de ben Dolunay'da şey gördüm. Böyle bir tane Tantalus diye bir asteroid var. Bu Tantalus asteroidi devrede olduğunda böyle açlık, susuzlukla alakalı bir şey. O kadar üzüldüm ki ya. Demek ki hani Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Bu süreçte bu birkaç gün böyle oruç tutarken daha böyle aç kalmak, susuz kalmak diye gidip böyle biraz zorlanılan durumlara işaret ediyor. Umarım o iftar saatine kadar ki o koca koca saatleri dakikalara çevirir de günü hemen tamamlarız inşallah. Keyifli olsun demek istiyorum. Başka söyleyecek bir şeyim var mı? Ben yine size günün astroloji yorumunu yazıyorum.
Instagram sayfamda da, Twitter sayfamda da bunu göreceksiniz. Saçım başım dağılmış. Aman Allah'ım. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi unutma lütfen. O güzel pozitif yorumlarını da benden esirgeme lütfen. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük güzel bir destek atmış olursunuz. Ben sizlerin böyle küçük küçük desteklemelerinizle birlikte büyüdüğümü bilmenizi istiyorum. Dikkat ederseniz benimle ilgili hiçbir reklam yapmıyorum. Reklam yok ya da hiçbir kanalda değilim. Sizlerle birlikte sadece kendi kanalımda yaptığım çalışmalarımla büyüdüğümü bilmenizi istiyorum. Bu hiçbir kanala çıkmayacağım anlamına gelmiyor. Sadece şu sıralar böyle bir şey yapamıyorum. Kendi yoğunluğumdan dolayı. O yüzden size çok teşekkür ediyorum. Ben sizler sayesinde böyle büyüdüğümü bilmenizi istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz.